Merhaba arkadaşlar, gündemimiz Almanya. Vize başvurularında Almanca dil sertifikası artık A iki zorunlu. Almanya'da eğitim planlayan öğrenciler için önemli bir güncelleme. Almanya Konsolosluğu artık vize başvurularında A iki seviyesinde Almanca dil sertifikası talep ediyor. Bu nedenle, bu nedenle öğrencilerimizin süreci hızlı, güvenli ve eksiksiz bir şekilde tamamlanabilmesi adına yirmi Ocak iki bin yirmi altıda ilk Almanca kursumuzu açıyoruz. Alanında uzman bir dil kursu ile oluşturduğumuz bu profesyonel program, online eğitim modeli, uzman eğitmen kadrosuyla kısa sürede TELC A iki seviyesine ulaşmanızı hedefliyor. Programın özelliklerinden bahsedeyim. Tamamen online ve erişilebilir bir eğitim. Evinizden çıkmanıza gerek yok. Haftada on ders saati. TELC A ikiye özel hazırlanmış yoğun müfredat. Toplam A bir, A iki kapsayacak şekilde iki yüz yirmi saatlik bir program, güçlü bir program. Kurs takvimi ve kontenjanlarla alakalı Ocak yirmisinden Ağustos yirmisine kadar sekiz tane kurs açacağız. Her bir grup maksimum on beş öğrenci ile sınırlıdır. Elçiliklerin talep ettiği seviye ülkeye göre değişse de A iki sertifikası çoğu başvuruda temel şarttır. Almanya'da ücretsiz üniversite eğitimi hedefliyorsanız bu program sizin için güçlü bir başlangıç noktası, noktasıdır. Yerler hızla dolduğu için erken kayıt önerilir. Hayalleriniz Almanya'ya uzanıyorsa bu yolu birlikte daha kolay ve güvenli hale getirebiliriz.